Hepinize merhaba arkadaşlar. Game Türk Two'nun yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kardeşimle VS atıyorumun ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bir önceki bölümde otomatik atmıştık. Bu sefer de keskin nişancı atacak. Büyük ihtimal ben M24 oynayacağım. O da M24 oynayacak. Arada bir AVM çıkarsa onu alırız. Bu videoyu gene dediğim gibi Ramazan'da izliyorsunuz. İnşallah Ramazanınız güzel geçiyordur. Ramazanınız iyi geçiyordur. Nasıl bir geçiyorsa Ramazanınız onu da yorumlara yazarsınız. Ya da yazmazsınız oğlum, sizin bileceğiniz bir şey. Ben sizin <laughs> neydi ona keyfinizin kahyası değilim. Neyse hemen şöyle başlayalım. Bu arada benim görüntü çok yakın duruyor ya. Milletinkini izliyorum da milletinki çok geniş duruyor. Benimki niye bu kadar yakın ya? Bir de bu kavat keskin nişancı da çok iyi. Oo, ilk sayı tamam. Tamam, çok iyi oldu. Ananı <laughs> avradını. Dedim ki köşede mermi de açtırayım dedim. Geldi direkt vurdu. Oğlum ya adamın keskin nişancısı iyi. AVM'ye çekmiş. Şerefsiz AVM çekmiş. Oğlum ben sniper'da çok kötüyüm bak. Vallahi ben sniper'da çok kötüyüm. Ananı oğlum tam kafaya getiriyordum. Tam kafaya getiriyordum. Sıkıştırıyor şerefsiz, sıkıştırıyor. Beni köşeye sıkıştırıyor. Neyse yapacak bir şey yok. Ağzına tüküreyim oğlum, nasıl vurabiliyor bu? Bomba atıyor şerefsiz, bomba atıyor. Amına kodum. Ağzına tüküreyim <laughs> oğlum, nasıl vuruyorsun? O silah bana nasıl vuruyor oradan? Adam bir de jiroskoptan oynuyor. Yavşak farkı açmaya oynuyor. Gel la buraya. <laughs> Gel gel buraya gel, buraya gel. <laughs> Gel buraya gel, kaçma, gel gel. Ağzına tüküreyim, tavaya geliyor. <laughs> Ananı avradını tava yedik la, şerefsizden tava yedim la. Oğlum adam AVM'yi çıkar çıkmaz alıyor direkt. Yani benim hiç işime gelmiyor bu. Elimde pala vardı, bırakamadım. Palayı bırakamadım. Ağzına sıçayım oğlum, 2 saat dolaşıyor. Anasını siktiğimin haritasını tavaf ediyor götvere. Kardeşim ne yapayım, elimde mi beceremiyorum işte. Amına koyduğum silahını beceremiyorum. 12'ye 8 yani çevirme ihtimalim var ama yani öyle net de bir şey diyemem. <laughs> Ağzına sıçayım, gene tava yedik. Canım az olduğu halde ben niye bunun üstüne gittim ki lan? Ortada AVM yok, M249 var. <laughs> Yavşak tava geliyor, yemin ediyorum ben bunu gidip doğacağım şimdi la. <laughs> Ananı sikeyim. Ben vurdum bak, vurdum. Orada kan çıktı, ona %100 eminim. Arada 3 fark var yani, şu an süreyi de göremiyorum. Kaç dakika kaldı? Tahminen bir 2-3 dakika falan kaldı. Vay amına koyayım, bu jiroskop neymiş la? <laughs> Gel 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 amına koyayım, pala tava. Gel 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 gel. Baktım ben palayla onu alacağım. Vurdum. Ya bak vurdum. Basbayağı vurdum amına koyayım ama hasarı ona yazdı. Hasar yemedik la. Ananı. Gel buraya gel gel. Gel. Gel gel.
Ben nasıl ölüyorum? Anasını sikeyim, ben nasıl ölüyorum ya? Oğlum adam vuruyor yani, yapabileceğim bir şey yok. Adam vuruyor basbaya. Gel buraya. Buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel, gel, gel. Ağzına sıçayım, ben gene öldüm la. Vallahi yemin ediyorum bunu atmak istemiyorum şu an, biliyor musun? Süre de bitti bu arada. Çok az kaldı süre. Vallahi mecbur biraz pusacağım, yoksa adam beni vuruyor. Amına koyayım, süre bitmiş ki zaten. Ben göremiyorum. Ben üstte haritadan hiçbir şey göremiyorum ki. Neyse o zaman arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Bu videoyu büyük ihtimal atmayacağım bu arada. Ha, atarsam da zaten izliyorsunuzdur. Neyse ben gidiyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet.